Geldiniz KRT Günüsü'ne.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi tabii sıcak bir gelişme olarak böyle işverenin bu konudaki endişesini giderecek bir adım atılacağının müjdesi verildi. Bu noktaya odaklandık. Oradan başlayalım ama galiba hali hazırda aslında bazı sıkıntılar var. Onları da sormak isterim size. Birincisi bu finansman kolaylığı, yani kredi kolaylığı işverenin çekincelerini, endişesini ortadan kaldıracak bir gelişme midir? Malum onların endişelerinin ortadan kalkması aslında emekli olmayı düşünenler açısından da bir şey ifade ediyor.
Remziye Hanım, işverenleri aslında çok da ilgilendiren bir konu değil EYT. Emeklilikte yaşa takılma konusu çalışanların emeklilik haklarını ilgilendiren bir konu.
Evet.
Ama gelinen nokta kıdem tazminatı nedeniyle buralara kadar geldi. Bu konuyla ilgili de yaklaşık 3-4 aydır şunu anlatmaya çalışıyordum. Bir an evvel taslak hazırlanmalı, açıklanmalı. Çünkü EYT sadece işçilerin emekliliği konusunu değil, aynı zamanda esnafın işverenlerin ödeyeceği kıdem tazminatını, devletin ödeyeceği ikramiyeyi, bir de aynı zamanda da devletin hiyerarşik yapısının da devam edebilmesi için de bir an evvel bu yasanın açıklanması gerekiyor. Çünkü devletin içinde de emekli olacak on binlerce, belki yüz binlerce kişi var. Onların yerine kim gelecek? Bu kişiler eğitimlerini ne kadar sürede alacaklar? Bunların hepsi önemli konular.
Evet.
Biz bunları konuşurken aslında bizden başka kimse de bu konuyu konuşmuyordu. Gelinen noktada işverenler, yani tabiri yerindeyse sonradan uyandılar. Aa, bir de bizim kıdem tazminatı ödememiz var dediler. Ama kıdem tazminatı konusunu da şöyle değerlendirmemiz lazım. Bir işveren yanında çalıştırdığı personeline kıdem tazminatı ödeyeceğini zaten bilir. Bir işveren sattığı malın, ürettiği malın, sattığı hizmetin içine maliyetlerini dahil eder ve fiyatı belirler. Yani bir ürün üretiyorsa o ürün için elektriğini, ham maddesini, maaşları nasıl koyuyorsa, yani işletmenin giderlerini, kıdem tazminatı da bir işletmenin gideridir. Bunu da maliyetin içine koymuştur. Türkiye'de çalışanların %90'ı kıdem tazminatı alamaz. %10'u kıdem tazminatı alır. Peki bu alınmayan kıdem tazminatları nerede? Hepsi işverenlerin cebine kaldı.
Şimdi işverenler tabii zeki insanlar. Bu işten kendilerine ne gibi fırsatlar yaratabilirler? EYT yasasıyla beraber bunu ortaya koydular. Paranın gücü, sermayenin gücü, görüşülmesi gereken kişilerle çalışanlara göre çok hızlı görüşme fırsatları, olanakları bir anda işverenleri çalışanların 20 küsür yıldır verdiği mücadeleye sonrasında konuyu buralara getirmesi işverenlerin 2 haftada konuyu aynı yere getirmesini sağladı. Yani işverenler kendileriyle ilgili hemen burada pozisyon aldılar.
Evet.
Siz EYT'lilere emeklilik hakkı veriyorsunuz ama bizim burada aslında payımız, hakkımız ne demeye başladılar. Gelinen noktada da işte kıdem tazminatı konusunu gündeme getirdiler. Bu konuda gündeme gelebilir. Kredi de talep edebilirler. Bunlar çok normal. Ancak bir taraftan da artık şunu söylemeye başladılar. EYT'liler işte emekli olmasın, bir kısmı emekli olsun, hepsi emekli olmasın. Ama bu konu işverenleri ilgilendiren bir konu değil. Bu çalışanların yasal hakkı. Tabii işverenlerin, çalışanların yasal hakları çok umurlarında değil. Onlar cebine giren ve cebinden çıkan paraya bakıyorlar ama biraz burada insani, vicdani boyutu da var. Bu yönüyle de olaya bakmaları da gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Ama Özgür Bey galiba şöyle de bir riske de dikkat çekiliyor. Şimdi emekli olduktan sonra emekli maaşları malum, yani bu kadar uğruna mücadele edilen o emeklilik de sonrasında insanların ayaklarını uzatıp rahat rahat yaşamaları imkanını falan tanımıyor. EYT'liler bundan sonra böyle güllük gülistanlık Alman emeklisi falan gibi gezmeyecekler tabii ki. Pek çok insan çalışmak durumunda emekli olduktan sonra da. İşte bunun da bir ucuz iş gücü riskini ortaya çıkardığı ifade ediliyor.
Şimdi şöyle, bunların hepsi doğru. Tabii Türkiye'de EYT ile beraber emekli aylığı hesaplama sistemlerinin tekrar konuşulması gerekiyor. Bizim yıllardır gündemimiz düşük emekli aylıkları, çalıştıkça prim ödendikçe düşen emekli aylığı. Bunu yıllardır Türkiye'nin gündemini bizler getirmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Türkiye'de ortalama emekli aylığı şu anda 4600 lira. Ortalama emekli aylığı, bakın yüksek alan da var. O yüksek alanlarla beraber ortalaması alındığında asgari ücretin altında bir emekli aylığı var. Şu anda milyonlarca kişi EYT'den emekli olacak ama bu kişilerin bugünkü rakamlara göre ortalama emekli aylıkları da 3500-5000 lira bandında olacak. Yani asgari ücretin altında.
Şu anki sistemde insanlar çalışacak. Remziye Hanım ne zamana kadar çalışacak diye sorarsanız ölene kadar çalışacak. Çünkü zorunlu ihtiyaçlarını karşılayamaz. Artık emekli aylıklarına emekli aylıkları diyecek bir durumda değiliz. Emekli aylıkları yıllarca siz prim ödediniz. Bunun karşılığında neredeyse sosyal yardım niteliğinde bir paraya dönüştü emekli aylıkları. Bunun için de ayrıca düzenlemelerin tabii ki yapılması lazım. Ama gelinen noktada büyük bir kriz var.
Evet.
İnsanlar sabit ücretle çalışıyor, gelirlerini arttıramıyor. Emeklilikte yaşa takılma yasasının çözümüyle beraber bu kişilerin ceplerine 3-5 kuruş fazladan para girecek. Bu para da bu kişileri belki de birkaç ay böyle rahatlatacak. Belli bir süre rahatlatacak gibi gözüküyor ama bu çok, yani çalışmadan sadece emekli olduğunda emekli aylığıyla geçinecek bir emekli aylığını kimse alamayacak.
Evet.
Siz de ifade ettiniz. Bunu artık herkes biliyor. Ha öyleyse şunu konuşmamız lazım. Emeklilikte yaşa takılanlar yasasıyla beraber Türkiye'de emeklilerin beklediği intibak düzenlemesi bundan sonra EYT'den faydalanamayacak. Çünkü bu konu Türkiye'de EYT konusu çalışma hayatında bulunan herkesi ilgilendiren bir konu da değildir. 8 Eylül 1999'dan sonra sigortalı olan kadınlar 58, erkekler 60, 2008'e kadar. 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olanlar da 65 yaşında emekli olacak. Yani Türkiye'de şu anda topyekün bir emeklilik sistemi, emeklilik yaşı değişmiyor. Onu da altını çizelim. Bu sadece 8 Eylül 99'a kadar sigortalı olanları ilgilendiriyor. Geçmişte emekli olanların aylıkları düşük. Şu anda EYT ile aylık alacakların aylıkları düşük çıkacak. Bundan sonrakiler EYT'den faydalanmıyor ama onların da en azından aylıkları düşmesin. Çalıştıkça, prim ödendikçe aylıkları hatta artsın. Özendirici bir sistem olsun. Kayıt dışılığa da son verelim. Yani böyle bir mekanizma, böyle bir yapı kurulmalı ama bunlar çok fazla konuşulmuyor. İşte Türkiye'de asgari ücret rakamları belli olacak bir ay sonra. Hatta bu ayın sonunda. Asgari ücretle Türkiye'nin %50'si asgari ücretle çalışıyor. Sistem böyle devam ederse %70'i birkaç yıla kadar asgari ücretle çalışacak. Şu anlama geliyor. Bu kişiler emekli olduğu zaman bugünkü değerler üzerinden de 3500 lira alacak. Yani şu anda çalışanların %50'si 3500 lira emekli aylığı alacak.
Ve çalışmaya devam edecek.
Sistem böyle devam ederse de şu anda çalışanların ileride emekli olduğunda alacakları emekli aylıkları da çok düşük. Yani Türkiye'de artık emekli olduktan sonra ben çalışmayacağım, çalışmama gerek yok diyeceklerin oranı %5'lerde, yüzde maksimum 10'larda olacak.
Evet. Evet.
%90'ı çalışacak. Demek ki bizim bu konuları EYT ile beraber dile getirmemiz lazım.
Evet.
Emekli aylığı hesaplama sistemini bizim konuşmamız lazım. Neden Türkiye'de emekli aylığı hesaplama sistemi değişti? Neydi? Ne oldu? Nasıl olmalı? Bunu da birilerinin ortaya koyması lazım. Siyasi partilerin, muhalefet partilerinin, sendikaların bu konuyla ilgili maalesef çok fazla konuşan da yok.
Evet.
Yani şu anda Türkiye'de herkes halinden memnun gibi gözüküyor. Hiç kimse bu konuları konuşmuyor. Yeni yeni konuşulmaya başlandı.
Evet.
Ama çok yüksek sesle dile getirilmesi gereken konular. Ben size de çok teşekkür ediyorum bu kadar önemli konuyu gündeme getirdiğiniz için.
Evet. Sayın Ertosun, tabii bu sözünü ettiğiniz aslında sadece EYT için, EYT'liler için, emekliler için ya da işte asgari ücret bekleniyor, ne oldu, ne kadar olacak şeklinde onlar için değil, hepimiz için aslında geçerli. Alım gücünün her geçen gün düşüyor olması ve ne kadar rakam yükselirse yükselsin bir süre sonra bu rakamın kıymetini kaybediyor olması gibi daha daha derin bir mevzunun kapısını açtınız siz az önce ama biz yine EYT ile sınırlayalım, o kapıdan çıkamayabiliriz çünkü bu programın süresi dahilinde. Bir de galiba şöyle bir problem var EYT meselesinde. Bunun sonraki nesiller açısından da EYT'yi konuşmak zorunda kalacağımız bir ortam oluşturduğu ifade ediliyor. 8 Eylül 99 ile 9 Eylül arasında, yani bir günlük bir farkın insanların emeklilikleriyle ilgili aslında drastik bir fark ortaya çıkartması ve yeni bir haksızlığa neden olması gibi. Ne dersiniz? Önümüzdeki dönemde de böyle bir haksızlıktan söz etmek durumunda mı kalacağız?
Ya şöyle, emeklilikte yaşa takılma konusu önemli bir konu. Buralara kadar gelmesi çok önemli. Bundan sonraki süreçte aslında izlenilen yol, beklenti, bunların hepsinin olacağı belli. Çok normal. Çünkü bir süreç ve bu sürecin çözümünde esnafta, işveren de olaya dahil olmak istiyor. Devletin Çalışma Bakanlığı, Hazine Maliye Bakanlığı, herkes bu konuyla ilgili açıklamalarını yapıyor, pozisyon alıyor. Aynı zamanda gelişmeleri taslak haline getirmeden önce son görüşmelerini yapıyorlar. İşçi sendikaları da görüşmelerini yapıyor işçiler adına. Gelinen noktasına gayet iyi, olumlu. Çünkü yıllarca bir mücadele verildi. İşte muhalefet partileri çok bastırdı. Bu konuyu dile getirdiler. Halk dile getirdi. İktidar da seçim öncesi anketlerin düşmesi sonrasında bu konuya yöneldi. Şimdi bu konu çözülecek. Aralık ayı itibariyle bu konu çözülür. Ocak ayında emeklilik için müracaatta bulunulur. Ama EYT ile beraber diğer başka konular var. İşte söyledik, aylık bağlama oranları, düşük emekli aylıkları. Bunun yanında prim gününü tamamlamak isteyen kadınların doğum borçlanması, stajyerler ve çırakların başlangıçları, Bağkur tescil mağduriyeti, bu yasanın kapsamının 30 1-12-1999 tarihine kadar genişlemesini bekleyenler.
Evet.
Şimdi bunların hepsi beraber ele alınırsa ve yasa bu şekilde çıkarsa başka mağduriyetler ortaya çıkmaz Remziye Hanım. Ama bunlar tam anlamıyla konuşulmazsa, sadece olaya emeklilik açısından bakıp yasal hak belli kişilere verilirse, onun dışında başka mağduriyetler de var işte dile getirdiğimiz gibi.
Hı hı.
Bu konularla ilgili çözüm bulunmazsa sonraki süreçlerde biz bunları sürekli konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Bir kişiye emekli diyebilmemiz için emekli olan kişinin sistemden çıkması gerekiyor ki o kişiye biz emekli diyebilelim, değil mi? Yani sistemden çıkmadıysa, çalışmaya devam ediyorsa biz bu kişiye emekli diyemeyiz. Ne diyebiliriz? Devletten küçük bir katkı alıp çalışmaya devam eden kişiler diyebiliriz.
Evet.
Ülkede de milyonlarca kişi küçük bir katkıyla çalışmak zorunda kalacak. Evet, programın başında siz söylediniz. Bu da bu sefer de insanların muhtaç olması, zorunlu olarak istemediği halde bir şeyleri kabul etmesi anlamına geliyor. Düşük ücretleri de kabul etmesi anlamına geliyor.
Evet.
Ücretler de düşebilir. Zaten Türkiye'de ücretler şu anda yerle bir bir durumda. Ücretler çok düşük, alım gücü çok az. Orta direk her geçen gün yoksullaştı. Orta direk artık yok. İşte asgari ücreti konuşuyoruz. Asgari ücrete belli bir oranda zam yapılacak. Asgari ücretin üstünde aylık alanlara aynı oranda zam yapılmayacak. O kişilerin aylıkları asgari ücrete yakın olacak. Yani çalışırken aylıklarınız en düşük ücret olan asgari ücrete çok yakın ya da asgari ücret. Emekli oluyorsunuz. Emekli aylığınız en düşük ücret olan işte şu anki 3500 lira ona çok yakın. 3500 lira yıl başında 5000 lira olur. Birçok kişinin emekli aylığı da ortalama bu rakamlarda toplanır. Yani çalışırken en altta, emekli olduktan sonra da en altta bir ücret alıyorsun.
Evet. Evet. Evet, bu domino etkisi şeklinde aslında bir yandan da tabii bu emeklilerin çalışma zorunluluğu hali iş bekleyen milyonlarca insanın da hayatını etkiliyor bir taraftan. Konu bu şekilde uzayıp gidebilir gerçekten. Ne diyelim? Çok teşekkür edelim size Sayın Erdursun. Önemli noktalara dikkat çektiniz. Sağ olunuz bizi de bilgilendirdiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek